Kerem. Kerem.
Arkadaşlar bugün Kerem'in inşallah ay- ayaksızlığı çıkmaz.
Evet arkadaşlar, çıkmaz inşallah. Ve gol değil.
Yu- Yusuf kaç yıldır havadan atma diyor ve hala havadan atıyor.
Evet arkadaşlar.
Ve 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 ve
Evet arkadaşlar, gördüğünüz
değil.
Arkadaşlar çok iyi kaleci. Buna gol atarsanız sizden bana
Arkadaşlar Ronaldo gelsin buna. Arkadaşlar Ronaldo gelsin buna bir tane bile gol atamaz.
Ronaldo, Messi gelsin bu çocuğa gol atamaz arkadaşlar.
arkadaşlar bu videoya on beş like gelirse iki tane daha.
Var mı lan Yusuf'a gol atan?
Varsa gelsin var.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok iyi.
Ne Neymar'ı ne Messi'si, ben varım diyor ben.
Arkadaşlar Kerem Yusuf'a şut çekiyor. Kerem atamıyor Kerem.
Arkadaşlar bu gol yemez.
Ah Kerem.
Kesinlikle yemez.
Kerem. Ve gol.
Arkadaşlar yedi.
Arkadaşlar sonunda bir tane yedi on şutta.
Arkadaşlar biraz ayaksızlığım tuttu.
Evet. Muslera.
Arkadaşlar
Kerem artık bir tane at ya.
ne Altay'ı? Ben varım diyor ben.
Ve kaleci Muslera tutamadı.
İnşallah.
Muslera biraz güçsüz kaldı.
İnşallah bize bize kızan bir tane teyze vardı.
Aktürkoğlu.
İnşallah yine gelmez.
Aktürkoğlu atamadı.
Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar pardon.
Arkadaşlar bu videoya on beş like gelirse iki
Arkadaşlar adam panter gibi.
Ve burada aşağıda Suriyeliler var ama onlarla kavga etmiyoruz şu an.
tane daha çekeceğiz. Evet arkadaşlar.
Ben
Bok gibi elleri var.
e, elli like elli like gelirse Suriyelilerle
elli like gelirse Suriyelilere kaşınacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar kaşınacağız.
Hayır hayır.
Ve gol.
Şaka yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar yüz elli bin like gelirse e, çatıdan aşağıya atlayacağım.
Evet arkadaşlar.
Azıcık hızlı. Arkadaşlar bu videoya yirmi beş like gelirse iki tane daha çekeceğiz.
Arkadaşlar.
Buradan
Ne Ersin'i, ne Mert Günok.
buradan kuzenlerim izliyorsa selam olsun.
Arkadaşlar.
Adım Halit Mehmet İnci. Bu Yusuf Eren Ünlü.
Tamam tamam.
Bu Keremcan.
Tamam geç. Son şut. Arkadaşlar son şut. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an şutta.
Yanında hakemimiz var Selimcan.
Evet.
Arkadaşlar.
Selimcan polis. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.
Burada da burada da video.